Yiyeceklerin düşündürdükleri. Allah insanlar için birçok yiyecek ve içecek yaratmıştır. Bunların her birinin lezzeti birbirinden farklıdır. Bu nimetler Allah'ın Rezzak yani rızık veren sıfatının tecellileridir.
Şeytandan Allah'a sığınırım. Allah size güzel temiz şeylerden rızık verdi. İşte sizin Rabbiniz Allah budur. Alemlerin Rabbi Allah ne yücedir.
Allah dileseydi dünyada tek bir besin türü yaratırdı. Ama insanlara şükretmeleri için türlü nimetler bağışlamıştır. Bu Allah'ın insanlara lütuf ve ihsanıdır. Yenilen her yiyecekte bunun Allah'ın nimeti olduğunu insana hatırlatan işaretler vardır. Örneğin meyvelerin çoğu ambalajıyla birlikte yaratılmıştır. Ambalajları yani kabukları onları bozulmaktan ve çürümekten korur, temiz, güzel ve hoş kokulu bir şekilde saklar. Portakal, greyfurt gibi C vitamini deposu meyveler, dilimlenmiş bir şekilde kolaylıkla yemeye hazır yaratılmıştır. Bu meyveler kış aylarında yetişirler. Yani insanların tam da C vitaminine ihtiyaç duyduğu zamanlarda. Yaz aylarında ise insanların su ihtiyacı artar. Bu dönemlerde de su miktarı fazla olan karpuz, kavun, şeftali, üzüm gibi meyveler yetişir. Düşünün, bu detaylar Allah'ın meyveleri insanlar için özel olarak yarattığının birer delili değil midir? Meyve çiçeklerinin ve ağaç dallarında asılı duran meyvelerin görüntüleri de Allah'ın insanlara sunduğu ayrı bir güzelliktir. Salkım salkım üzümler, yeşilli kırmızılı elmalar, şeftaliler. Mesela kiviyi ele alalım. Kesildiğinde adeta ince ince işlenmiş bir tablo ortaya çıkar. Yeşil yaprakları arasında kırmızı ve estetik görüntüsüyle bilinen bir başka meyve de çilektir. Bütün bu meyveler kapkara bir topraktan çıkmasına rağmen hepsinin birbirinden farklı bir lezzete, kokuya, çarpıcı renk ve güzelliğe sahip olması bizlere bir kez daha Allah'ın sanatını, sonsuz aklını ve ilmini tanıtır. Bir Kur'an ayetinde Allah bu nimetler üzerinde düşünmeleri için insanlara şöyle öğüt verir.
Şeytandan Allah'a sığınırım. O, gökten su indirendir. Bununla her şeyin bitkisini bitirdik, ondan bir yeşillik çıkardık, ondan birbiri üstüne bindirilmiş taneler türetiyoruz. Ve hurma ağacının tomurcuğundan da yere sarkmış salkımlar. Birbirine benzeyen ve benzemeyen üzümlerden, zeytinden ve nardan bahçeler kılıyoruz.
Meyvesine ürün verdiğinde ve olgunluğa eriştiğinde bir bakıverin. Şüphesiz inanacak bir topluluk için bunda gerçekten ayetler vardır.